Fake IP olmadı.
Bak Allah aşkına.
Hepsini iletin.
Tamam bak Allah aşkına.
Bak bir dakika.
Şu voice changer'ı bir kapat.
Fake IP'lerin hepsini iletin.
Voice changer'ı bir kapat. Tamam mı?
Dostum hangi voice changer tam olarak?
Çocuk aklınla bana sik kaldırma.
Yani şunu çocuk aklınla bana sik kaldırma diye bir kelime kullanma.
Çocuk aklınla bana sik kaldırma. Tamam. Amına kodumun oğlu. Aklın ekran kaydında kaç yaşında olduğun belli oluyor.
Allah Allah, kaç yaşındayım ben?
Sikerim yerini yurduna.
Kaç yaşındayım söyle bakayım.
Ya bak ben seninle insan gibi konuştum, tamam mı? Zerre de sunucu sikimde değil.
Hı hı.
Ben zaten sunucuyu kapatacağım. Sunucu o kadar sikimde değil ki 5 gündür İspanya'da av yapıyorum.
Hı hı.
Sikime taşıyama bir defa gelmedim.
Aşkı ben ele, aşkı ben ele. Durdursam zamanı, döndürsem geriye, durdursam zamanı, döndürsem geriye, aşkı benim ele. Dursun bir yerde, aşkı benim ele. Dursun bir yerde, aşkın yalan olmuş seni bir gerçeğini o da bilimini istedim benden zalim. Seni deliler gibi sevmiştim, sana kalbimi vermiştim. Seni deliler gibi sevmiştim. Oh, aşkın yalan olmuş seni bir gerçeğini o da bilimini istedim benden zalim. Seni deliler gibi sevmiştim.